Bugün sizlerle Fun Run'ın birinci bölümüyle beraberiz. Evet arkadaşlar, çok güzel bir seri olacağını umutluyum. Bu ne? Ana gözlük çıktı, dur hemen alalım. Çok güzel bir seriyle daha beraberiz arkadaşlar. Bu Fun Run çocuk komut oyunu. Şaka yaptım. Ne aldık biz ya? Daha mı ileride? Şu çok güzel ya. Bu ne ya? Bu neymiş? Benim gözlüğüm var. Cuhta da atlı. Bir girelim bakalım. Bir adamla kapışak. Aha şu benim. Var ya, bunları ne ezerim ben. Para unutma. İnşallah bundan kimse çıkmaz. Ezikler, ben birinci olacağım tamam mı lan? Uuu abi. O dikenleri hiç sevmiyorum. Beni affetme. Çocuğum atma bana onları, yemez. Bitch get up the witch. Bak birinciyim dedim. Hangi şey? Anam. Ya ne yapıyorsun çocuğum ya? Ne? Adama bak ya. Çok sinirim bozuldu. Çok sinirlendim. Oh paracıklar paracıklar. Katlansın. Hayırdır oğlum, kime şekil yapıyorsunuz lan? Benim adım ölüm, soyadım bomba lan. Abi yapma, ben bunu sevmiyorum. Hop hop. Geliyor. Sen geri abi. Çocuğum ne yapıyorsun ya? Bana orada tar... Abi yeter ama. Siz bana mı atıyorsunuz atarcılar? Alın lan takkacılar. Alın lan. Abi var ya, ben bunda birinci olursam var ya. Abi ben niye dördüncü oluyorum? Bir şey soracağım. Sakın atmayın. Target atın. Elveda gençler. Target'i niye bana atıyorsunuz çocuklar? Çocuklar, target kesin kötü bir şey. Çok geri atmayın.
Hoppala abi. Ne oluyor ya? Vallahi benim biri geri atın şunu. Al işte yine ben dördüncü oldum. Geri canım. Abi yine dördüncü oldum. Yeter. Aha ikinci oldum. Abi neden ya? Neden? Neden? Neden ben target yiyorum? Ya birinciydim ya. Ama ben üçüncü oldum. Şimdi. Evet arkadaşlar, hiç yapmadığım bir şey yapacağım sizin için. Bakın şimdi. Kuş papağanı mı yiyorsun? Bakayım. Tavuğun bak lezzetli mi? Lezzetli. Bayım şu yarasaya gel, yarasaya gel. Ha niye bunlar açık değil ya? Sinirim bozuyor. Şu bak bunlar açık. Şaka yaptım. Şunun altını mı alsam ki? Şaka yaptım. Şunu alacağım. Hadi bakalım. Tamam ne var? Hey o 16 bakayım. Arkadaşlarından kim var? Hepsini çağır. Abi hepsi şey ya. Yok böyle bir şey ya. Tıp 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 tıp. Şey olacağım. Şey. Adını unuttuğum şey. Bakın burada taktik şu, izleyin bak. Atın atın atın. Bak atacaklar atın. Ya bende. Ama bazı ölenler orada. Canım ayakkabı abi. Neden ya? İyi stres atacağınız bir oyun ama. Hoppi. Abi hep aynısı yaptım ya. Pikachu. Abi. Çok çekişmeli. Abi. Abi ya. Hadi ben birinciyim. Coştum. Neden o üstten geliyor? Haksızlık abi. İkinciyim var ya sonunda. Adam olun ulan. Yakarım bu cehennemi. Hadi seçelim. Diamond. Oh yeah. Bu koşu oyunu zaten. Dur öyle değil ki. Bakın şimdi oğlum benim her şeyim diamond.
Hyper Abi, abi hayır. Şurada aynı. Bak bak bak, target'e bak hop. Aldım mı? Ezik sen önce öyle dolaş. Abi kendimi vurdum ya. Nasıl bir uber nobum. Ya abi. Bütün hepsine ben yakalanıyorum ya. Abi şuradaymış. Elmasım var, hayırdır. Benim babam polis. Benim babam daha zengin. Abi üstünden atladım, şaka maka bir yana. Abi yana. Nasıl bir şey lan? Target gel buraya. Target atacağım sana. Abi hadi alırım ilke. Alırsın ilke. Aldım mı burayı? Seni üçüncü yapacağım ha. Bence dördüncü olmak sana yakışır. Sen niye üçüncü oldun? Aman ikinci oldun. Sen niye üçüncü olmadın? Ha. Ya ve ya. Dolandırıyorlar bir gidiyoruz. Bilmem nereye veriyorlar bize. Hadi bakalım, hadi bakalım. Tempoyu ver de, ver gazı, ver gazı, yapıştır, ver gazı, ver gazı. Şu alttaki neymiş? Abi. Nasıl target dedi? Allah. Abi. Son anda. Evet, Clash Royale videoları gelecek herhalde yakında. Şimdi karar verdim buna. Sustum ya sizin yüzünüzden. Sinirimi bozdunuz. Video çekiyorum bir de. Terbiyesizler. Allah. Hadi bakalım. Var ya, benim bir tanıdığım biri var. Adam var ya. Nasıl diyeyim? Aa bak. Neyse boş ver. Ver gazı, ver gazı, yapıştır. Hadi basalım bir daha. Oo, Spuga. Spuga. Ben bunu arkadaşlarımla oynayacağım. Hayırdır lan, benimki yeşil. Hatta benim bir de şey, benimkini yeni nesil silah. Oha. Adam vlogda mı kaldı, bana mı öyle geldi? Adam evreni gördü.
Hadi bakalım. Hop. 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 Allah. Allahu Akbar. Ölmedi. Niye ölmedi? Aa, DNF artık. Çarparım lan sizi. Hayırdır siz? Ben ne de abi. Ne kadar şerefsiz ya. Bak küfür ettirdi bana. Allah. Hadi ya, bir 18.000 olsun. Hadi 18.000. Seni bekliyoruz. Hadi. Hadi. Ama ayakkabısı güzelmiş. Ayakkabısını beğendim. Ama onlardan tabii büyük ayakkabım oldu. Yani şey, büyük değil de hani güçlü ayakkabım var. Abi yeter. Çok sıkıldım ya. Sürekli ben yeniliyorum ya. Var ya, arkadaşlarımla oynayınca hep ben birinci olurum. Bunlarla oynayınca Uber noob oluyorum. Belli bir... Ha, Botman. Botman beni vurmuş. Niye vuruyorsun Botman beni? Neyse bu elde oynayayım da bitireyim. Hadi. Hadi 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 hadi. Hadi. Abi öleceğim hadi. Hadi hadi. Hadi. Hadi yapacağım yapacağım. Çok ıslandım. Kaybettim tabii ki. Hadi hadi. Hadi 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 hadi. Koş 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 koş. Hadi. Bak DNF oldu biri. Videomuzdan burada sonuna gelelim arkadaşlar. İyi günler. Abone olmayı unutmayın gençler.